Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda sizlere Gate.io'da nasıl kripto para satın alınır veya satılır, bunun alışverişi nasıl yapılır, bunu göstermeye çalışacağım. Biliyorum birçoğunuz direkt telefonlarınızdan bu işlemleri yapıyor ama ben bilgisayar üzerinden yapacağım. Çok bir farkı yok tabii. Telefonda aynı işlemleri yapabilirsiniz. Ancak yine de eğer ki bir karışıklık olursa, çözemediğiniz bir nokta olursa telefondaki işlemleri de göstermeye çalışırım. Bunun hakkında bir sorun yaşarsınız tabii. Evet, öncelikli olarak buradan spot trading'e gireceğiz. Çünkü spot alım satımı yapacağız. Spot alım satımı direkt olarak örnekleme yaparsak bir para karşılığında bir şey alıp cebinize koymak. Yani alışveriş, takas. Bitcoin alacaksınız. Bu diğer bütün kripto paralar için geçerli bir olay. Biz burada Bitcoin üzerinden örnek verelim. Bitcoin alacaksanız eğer şuradan alım kısmından alış fiyatınızı belirliyorsunuz. Örneğin burada örnek olması açısından bir senaryo üretelim. O senaryo üzerinden gidelim. Biz Bitcoin almak istiyoruz ama Bitcoin'in fiyatının düştüğü noktadan almak istiyoruz. Örneğin şuraların bizim için güzel bir alım yeri olduğunu düşünürsek eğer 34.400'den varsayalım ki Bitcoin alacağız. Ne kadarlık Bitcoin alacağımızı buradan yazabiliriz. Örneğin 0.0050 diyelim. Bu kadarlık Bitcoin alırsınız. Bu emri verirsiniz. 172 dolara denk gelecek. Burada bize onu belirtiyor. Al diye emir verdiğiniz anda aşağıdan size bu emri atacaktır. Veyahut biz Bitcoin üzerinden değil de elimizdeki dolar üzerinden bu hesabı yaparsak eğer aynı şekilde aşağı gelip örneğin biz 100 dolarla alım yapmak istiyoruz. Ve buraya 100 dolar girersek bunun karşılığı olan Bitcoin'i bize verecektir. Burada bahsettiğim her şey diğer konularda, diğer kripto paralarda da geçerlidir. Fiyatı düşük olursa burada göreceğiniz sayı daha yüksek olacaktır tabii ki.
Veyahut hızlı işlem yapmak istiyorsunuz. Buradan paramın yarısıyla, paramın %75'iyle, paramın tamamıyla, paramın %25'iyle işleme girmek istiyorum diyebilirsiniz. Bunun karşılığını direkt olarak size hesaplayıp buraya koyacaktır. Al emrini verdiğiniz anda emri onayla kısmı gelecek. Emri onayla dersem bizden fon şifresini isteyecektir. Fon şifresi tekrar tekrar hatırlatıyorum. Her videoda hatırlatıyorum. Bizim bu tarz işlemler yapmak için kullandığımız şifredir. 6 haneden oluşmaktadır ve fon şifresi olmadan bu işlemleri yapamayız. Emir verdik. Emrimiz buraya düştü. Bitcoin 34.400'e düştüğü zaman şu kadarlık alım yapacak. Aynı şey satma işleminde de geçerli. Şu fiyattan, satmak istediğiniz fiyattan örneğin 45.500'e satmak istiyorum deyip ne kadar satmak istiyorsun Bitcoin cinsinden veya dolar cinsinden buraya yazabilirsiniz. Varsayalım ki biz bunu aldık 3.44 dolara veyahut 344 dolara da alabilirsiniz siz yüksek bir meblağda alım yaparsanız eğer. 344 dolarlık satmak istiyorum ben diyerek buradan sat emrini verebilirsiniz. Aynı şekilde. Şimdilik bunu biz iptal edelim. Ortalık karışmasın. Stop order. Şimdi bu normal sizin elle alım yaptığınız veya satım yaptığınız şekilde. Stop order ise şu şekilde çalışıyor. Bir tetikleme fiyatı belirliyorsunuz burada ve bir de alış fiyatı belirliyorsunuz. Örneğin biz biraz önce dedik ki ne kadardan alalım? 34.500, 34.400 ya da her neyse. Bu fiyattan almak istiyoruz. Ama bu fiyattan hangi senaryoda bu fiyattan almak istiyoruz? Alım emrini vermek için stop order koyabiliyoruz. Şimdi genelde stop order'lar satış için kullanılıyor. Nasıl kullanılıyor? Örneğin biz buradan bir Bitcoin aldık ve çok düşerse satsın istiyoruz. Bizi daha fazla zarara uğratmasın istiyoruz. O zaman stop order koyduğumuzda örneğin fiyat 33.000 noktasına düştüğünde 32.800'den satsın diye bir emir koyabiliriz. Şimdi neden 33.000 ve 32.800 değerlerini kullandım? Yani neden biri diğerinden daha fazla aynı miktarda değil? Bunun sebebi şu. Eğer ki hızlı bir düşüş olursa 33.000 noktasına geldiğinde biz bu emrin çalışmasını istiyoruz. Fiyat 33.000 noktasına gelmeden, bu bizim tetiklenme noktasına gelmeden bizim için bir emir oluşturmaz. O emir durur orada fakat gerçekte çalışmaz. Ancak fiyat bu noktaya düştüğünde emir çalışmaya başlar. Tamam, emir çalışmaya başladı da bu emrin çalışmaya başlaması için gerekli olan koşul. Peki emir çalıştı. Emir nedir? 32.800'de sat. Siz şunu da yapabilirsiniz. 33.000'e ulaştığında 35.000'den sat. Ama muhtemelen bu emir çalışmayacaktır. Çünkü zaten 33.000'e ulaştıysa daha da aşağıya doğru gitme ihtimali vardır ve 35.000'e tekrardan uğramayabilir. Veya 32.999 dersiniz. 33.000'e ulaştığında emir çalışmaya başlar ama 32.999 geçtiği için yine satamaz. Yani siz burada aslında emir çalışmaya başladığında, daha doğrusu stop order'ınızın, stop emrinizin bir tık altına satış emri koyuyorsunuz ki düzgün bir şekilde çalışsın. Aynı şey alımda da geçerli. Eğer ki siz birden bir yükseliş olursa ve bu yükselişi kaçırmak istemiyorsanız stop order kullanarak alım yapabilirsiniz. Örneğin bir anda 40.000'e ya da 44.000 diyelim. 44.000'e ulaştı. Eğer ki 44.000'e ulaştığında siz alım yapmak istiyorsanız 44.200'den al diyebilirsiniz. Bu rakamları, sayıları farazi bir şekilde yazıyorum. Gerçekte bunun üzerine şuradan alınır, buradan alınır gibi bir hesaplama yapmadım. Bunları sadece sizin öğrenmeniz, bu mantığı anlamanız açısından bunu söylüyorum. Buradaki sayıları dikkate almayın yani. Veyahut daha gerçekçi bir sayı girersek 44.000'den tetiklenirse 44.100'den al diyebiliriz gibi. Bu da alım tarafından geçerli olan stop emri. Burada ne kadar süre geçerli olacağını ve ne kadarlık alım ya da satım yapacağınızı buradan giriyorsunuz. Evet. Alım satım işlemleri böyleydi.
Çok da karmaşık bir şey yok burada. Eğer ki takıldığınız bir nokta olursa yorumlara yazarak belirtebilirsiniz. Ha, bu arada şunu da söyleyeyim. Direkt buraya tıklayarak bu fiyatları da buraya yazılmasını sağlayabilirsiniz. Bu da neye yarar? Örneğin fiyat hoşunuza gitti. Hemen var olan fiyattan almak istiyorsunuz ya da satmak istiyorsunuz. O anki fiyata tıklayıp al diyerek alabilirsiniz. Örneğin ben şu fiyattan %50 satın almak istiyorum derseniz direkt böyle hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz. Evet, bu videomuz da bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Gate.io'ya kayıt yaptırmak isterseniz eğer referans ID'mi kullanabilirsiniz. Kanala destek olmak istiyorsanız eğer abone olabilir, videoları beğenip yorum yapabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere.